Evet sevgili arkadaşlar, sınava kısa bir süre kala artık son tekrarlarımızı yapmak için son atak deneme çözümü uygulamalarımıza başlıyoruz. Rehberlik özel eğitim uygulaması için rehberlik özel eğitimde sınava son bakışı sağlayabilmek için deneme çözümlerimize başlıyoruz. Deneme çözümlerimiz yine sadece YouTube kanalımızda olacak sevgili arkadaşlar. YouTube kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı sakın ha sakın unutmayın. Çalışmalarımıza son sürat devam ediyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Söz edilen çalışmalar bu programın hangi boyutu ile doğrudan ilgilidir? Okullarda gelişimsel rehberlik kapsamında ülkemize uygulamaya konulan kapsamlı psikolojik danışma ve rehberlik programının bazı boyutları vardır. Bu kapsamda bireysel ve grupla psikolojik danışma, müşavirlik hizmetleri gibi çalışmalarda önemli yer tutar. Şimdi söz edilen çalışma hangisi kapsamlıdır? Sevgili arkadaşlar, ülkemizde 2005-2006 yılında biz KPDR adını verdiğimiz program ile hangi anlayışa geçtik? Gelişimsel rehberlik anlayışına geçtik. Size bir soruda KPDR'nin kaç boyutu vardır derse, size bir soruda KPDR'nin kaç boyutu vardır derse, rehberlik müfredatı 1, bireysel planlama 2, müdahale hizmetleri 3 ve sistem desteği 4 olmak üzere 4 temel boyutu vardır. Bu boyutlar içerisinde örtük program diye bir boyut yoktur sevgili arkadaşlar, yoktur. Rehberlik müfredatı dediğiniz program daha çok içerik yani muhtevayla ilgilidir. Bireysel planlama etkinlikleri daha çok öğrencilerle yürütülen bilgi verme çalışmalarını kapsar. Müdahale hizmetleri ise bizim için daha çok dezavantajlı yani problem yaşayan bireylere dönük olarak bireysel psikolojik danışma, grupla psikolojik danışma, müşavirlik gibi uygulamaları barındıran hizmetlerdir. Yani bir kere sorumuzun doğru cevabı Ceyhan seçeneği olur. Sistem desteği ise yukarıda var olan hizmetlerin eşgüdüm içerisinde, uyum içerisinde çalışmasını sağlamak için kullanılır. Dolayısıyla bizim buradaki cevabımız çok net bir biçimde arkadaşlar Ceyhan seçeneği olarak kabul edilecektir. ÖSYM henüz bu boyutlardan soru sormamıştır. Fakat aklımızda kısaca kalması bizim için son derece önemlidir sevgili arkadaşlar. Hemen 72. sorumuz. Bu kapsamda Cem'e öncelikle aşağıdaki rehberlik işlevlerinden hangisi sunulmalıdır? Rehberlik işlevlerinden.
Oldukça kilolu olan 43 yaşındaki Cem gittiği bir mağazada kendi bedenine uygun kıyafet bulamamakta, çok fazla yemek yemekte ve gündelik işlemleri yaparken çok fazla zorlanmaktadır. Arkadaşları ve ailesinin tüm uyarılarına rağmen ben kilolu değilim ki ifadesini kullanmaktadır. Şimdi Cem'in özelliğine bir bakalım. Cem var olan gerçeği olduğu gibi kabul etmiyor. Olduğu gibi kabul etmiyor. Var olan gerçeği çarpıtıyor sevgili arkadaşlar. Ama en önemli şey Cem'in kendi özelliğini kabul etme noktasında yaşadığı ciddi bir problem var. Cem'in kendi özelliğini kabul etmeyle ilgili problem var. Rehberlikte biz deriz ki bir kişi önce kilolu ise, bakın kilolu ise bu durum istenmeyen bir şeyse ve bunu değiştirmek istiyorsa eksi artıya çevirmek bir yeme bozukluğu, yani iyileştirici gibi duruyor. Ama bizim burada Cem'in önce bunu yapabilmesi için kendi var olan özelliklerini ne yapması lazım? Kabul etmesi lazım. Kendi var olan özelliklerini kabul etmesi rehberliğin hangi işlevi ile alakalı derse sorumuzun cevabı uyum sağlayıcılık işlevi olacak. Cem evet ben önce kiloluyum diyecek. Hemen akabinde bununla ilgili ne yapacak? Değişim sürecine girecek. Eğer bir soruda önleyiciliği sorarsa istenmeyen durum ortaya çıkmadan tedbir almak. Bir soruda yönelticiliği sorarsa yöneltme artı sevk hizmetini kullanmak. Bir soruda geliştiriciliği sorarsa aklımıza kritik dönem kavramı. Bir soruda krizi sorarsa ani gelişen yıkıcı durumlara hemen müdahale kavramı ne yapsın gençler? Aklımıza gelsin. Bizim için net bir soru. Sorumuzun doğru cevabı Adana seçeneği olarak tanımlanmıştır diyeceğiz. Yapılan bu çalışma aşağıdaki uygulamalardan hangisine örnektir? Okullarda 8. sınıf düzeyinde sınıf rehber öğretmenleri tarafından haftada bir gün sınıfa dönük mesleki bilgilendirme çalışması yapılmaktadır. Bu çalışma ile öğrencilerin mesleki alandaki bilgi eksikliklerinin giderilmesi amaçlanmıştır. Şimdi sevgili arkadaşlar, bir öğretmen karşısında 8. sınıflar. Öğretmen 8. sınıftakilere ne yapıyor? Bilgi aktarımı yapıyor. Hangi konuda bilgi aktarımı yapıyor?
Mesleki rehberlik konularında. Şimdi soruda şöyle bakalım. 1. Ele alınan hizmet bizim için bir bilgi verme hizmeti mi? Evet, bilgi verme hizmeti. 2. Kime dönük? Sınıf düzeyine dönük. Yani burada mantıken şunu istiyorum senden. Burada elimizde bir grup var. Gruba yapılan işin adı bilgi verme işi. Bunu yapan kişi bir öğretmen. Gruba bilgi verme. Bunun adı ne olarak geçecek gençler? Grup rehberliği olarak geçecek. Eğer öğretmen burada sadece bir öğrenciye bilgi verseydi cevap bireysel rehberlik olurdu. Eğer psikolojik danışma yapılacak olsaydı bunu sadece kim yapabilirdi? Psikolojik danışman. Kime yapabilirdi? Bir danışanına yapıyorsa bireysel psikolojik danışma, eğer 6-10 ya da 8-12 kişilik danışan sorun açısından homojen bir danışan gruba yapıyorsa adı grupla danışma olurdu. Eğer soruda yeni bir duruma adapte olma vurgusu yapsaydı oryantasyon olurdu. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı çok net bir biçimde yine ne seçeneği olarak geldi gençler? Denizli seçeneği olarak geldi, aklımızda bulunsun. Öğretim kademeleri içerisinde mesleki olgunluk kavramının ilk başladığı dönem aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu tür soruları yapabilmek için önce kavramları bilmek lazım. Mesleki olgunluk ne? Bak, mesleki olgunluk aslında bizim için kavramsal anlamda kritik dönem olarak tanımlanıyor. Kritik dönem. Ne demek? Bireyin içinde bulunduğu, gelişim döneminde yer alan mesleki rehberlik ile ilgili görevleri yerine getirmesi demektir. Mesleki rehberlikle ilgili görevleri yerine getirmesi. Bak, sana bir soruda bütün öğretim kademelerinde mesleki olgunluk var mıdır dese, unutma. Bak, bütün öğretim kademelerinde Bütün öğretim kademelerinde mesleki olgunluk vardır. Çoğunlukla burada çeldiriciniz şurası oluyor. Lise dönemi. Lise dönemini soruda orta öğretim olarak da sorabilirim. Doğru mu? Ama senin burada hatan şu. Sen şöyle düşünüyorsun. Olgunluk dediğin şey yaşa bağlı olarak gelişir diye düşünüyorsun. Hayır. Bak sana bir soruda mesleki olgunluk hangi kademede başlar derse okul öncesi. Hocam ne var ki burada? Bak bir çocuğun fantazi meslek seçimleri yapması, bir çocuğun oyunlarla meslekleri farkına varması, mesleklerin kadın ya da erkek ayrımına tabi olmadığını öğrenmesi. Bunların hepsi mesleki rehberlik görevi değil mi? Evet. Hepsi mesleki rehberlik görevi ise hangi dönemde başlıyor? Okul öncesi dönemde başlıyor. Dolayısıyla size bir soruda ki ÖSYM bunu sordu. Dikkat et. Mesleki rehberlik hangi kademede başlar derse, mesleki olgunluk hangi kademede başlar derse, mesleki rehberliğinde, mesleki olgunluğunda başlangıcı bizim için okul öncesi dönem olarak tanımlanır ki unutma, önemli, aklından bunu lütfen çıkartma. Tamam, dikkat et. Hadi bakalım. 75. Adaya öncelikle sunulması gereken rehberlik problem alanı ve sunulması gereken rehberlik hizmeti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi rehberlik problem alanı ve rehberlik hizmeti. Bakalım. Kars'ın Kağızman ilçesinde ilkokulu ve ortaokulu tamamlayan Ada, babasının iş bulma ümidiyle İstanbul'a gelmesi üzerine lise eğitimine burada başlamak durumunda kalmıştır. Ancak Ada geçen zaman içerisinde 1. Okula uyum sağlayamamış ve arkadaşlarıyla problemler yaşamıştır. Bu durum dışında bulunduğu şehre uyum sağlayamamış ve her defasında dışarı çıktığında nefesinin kesildiğini ve mutsuz olduğunu hissetmiştir. Şimdi soruda iki noktaya çok odaklanalım. 1. Ada okula uyum sağlayamamış. 2. Ada şehre uyum sağlayamamış. Yani her ikisi de mental anlamda rehberliğin uyum sağlayıcıyla ilişkili. Bunda problem yok. Tamam. Ama bana diyor ki okula uyum sağlayamaması Hangi problem alanıyla? Şimdi okula uyum sağlayamaması adaya hangi hizmetin verildiğini, verilmediğini gösteriyor? Oryantasyon. Ama bana oryantasyonu sormuyor. Oryantasyon hangi problem alanı ile ilgilidir diye soruyor. Oryantasyon hangi problem alanı ile ilgili? Eğitsel. O zaman bir kere mesleki, kişisel cevabı ne yaptı? Gitti gençler. İki. İkincisinde ada şehre uyum sağlayamamış. Şehre, şehrin insanına uyum sağlayamaması rehberliğin problem alanları içerisinde kişisel. Ama sana burada sunulması gereken hizmeti sormuş. Kişisel rehberliğin hizmet alanı senin için hangisidir diye bir soru gelirse sorumuzun cevabı ne oluyor? Psikolojik danışma. O zaman cevabımız eğitsel rehberlik ve ne olarak kabul edilecek? Psikolojik danışma. Yani sorumuzun doğru cevabı Edirne olarak tanımlanabilir. Kolay gibi gözükse de zor bir soru. Ne istiyor? Bir, problem alanını biliyor musun? İki, hizmetleri biliyor musun? Üç, okula uyumun, şehre uyumun neyle ilgili olduğunu biliyor musun gençler? Ters bir soru tarzı aklınızda bulunsun. 18 yıllık kütüphane görevlisi Halit Bey iş yerinde titiz, düzenli, sabırlı, sebatkar bir yapıdadır. Ayrıca ast ve üst ilişkilerini etkin biçimde önemsemekte, hiyerarşik yapıya uygun bir profil çizmektedir. Halit Bey, Holland'ın tipolojilerinden hangisine örnektir? Şimdi bana Holland'ı sormuş. Holland'ın meslek seçiminde temel kavram ne? Kişiliğin mesleğe yansıması. Holland'a göre kaç tane tip var? 6 tane. 1. Gerçekçi. 2. Geleneksel. 3. Girişimci. 4. Araştırmacı. 5. Artistik. 6. Sosyal. Şimdi gerçekçi tip açık hava, kas, enerji. Geleneksel tip sıkıcı. Sıkıcılık nereden geliyor? Rutin, tek düze, risk almaktan kaçınmayan. Girişimci tip hafif yalancı. Araştırmacı tip ilgi alanı bilim.
Artistik tip sanatçı, sosyal tip de liderlik vasıflarını kullanan. Şimdi Halit Bey'in özelliklerine baktığımızda düzenli, sabırlı, sebatkar, ast-üst ilişkilerini önemseyen, hiyerarşik yapıya uygun. Yani yapı itibariyle bu kişi rutin, tek düze, sıkıcı bir iş yapıyor mu? Evet. Risk alma var mı? Hayır. Hiyerarşik yapıya uygun mu? Evet. O zaman Halit Bey hangi tipi kullanıyor derse Halit Bey'in kullandığı tip hangisi gençler? Geleneksel tip olarak ne yapılabilir? Tanımlanabilir diyeceğiz. Çok net bir ÖSYM sorusu olarak karşımıza getirilebilir. Aklınızdan çıkartmayın. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisinin yapılması doğru değildir? Okul rehber öğretmeni Merve Hanım 7A sınıfında bulunan öğrencilerinin sosyal ilişki örüntülerini ortaya çıkartmak için sosyometri uygulamış ve sonuçları aşağıdaki gibi sosyograma aktarmıştır. Cinsiyetleri gösterebilmek için bazı şekiller, tercihleri gösterebilmek için de oklardan faydalanmış arkadaşlar. Şimdi bir bakalım. Seçenek seçenek gidelim. B dışlanmış bir öğrencidir. Dışlanmış, terk edilmiş, izole edilmiş. Sınıfta kimseyle işi yok. O zaman B izole edilmiş. Doğru. A lider öğrencidir. Merkezde yer alan öğrenci bizim için popüler ya da lider öğrencidir. Doğru. C, D, E klikleşmiş. En az 3 kişi bir grup oluşturmuşsa, grup kapalıysa bunun adı ne olarak geçiyor? Klikleşme. Doğru. F ve G karşılıklı seçendir. Karşılıklı seçen ya da karşılıklı çeken. Yani iki kişi sadece birbirini ne yapmış gençler? Seçmiş. Doğru. H öğrencisi J tarafından ilk sırada seçilmiştir. Bak. H öğrencisi J tarafından. Oysa kim kimi seçiyor? H J'yi seçiyor. Normalde olması gereken ne burada tanıma göre? J'den H'ye ok çıkması lazım. Oysa burada kimden kime ok çıkmış? H'den J'ye ok çıkmış. Dolayısıyla buradaki ifade yanlıştır. Doğru olan kim? J öğrencisi H öğrencisini ilk sırada seçmiştir olacaktı. Dolayısıyla Edirne. Hocam bu kadar kolay sorar mı? Evet. ÖSYM'nin en son sorduğu sorunun tıpatıp aynısıydı sevgili gençler bu. Lütfen şu notlarımı da unutmayın. Sosyometri Sosyometri bir sınıfın sosyal ilişki ağını ortaya çıkartır. Sınıfta oluşan sosyal ilişkilerin nedenlerini vermez. Birbirini tanımayan gruba sosyometri uygulanmaz. Sosyometri sadece uygulandığı zamanı kapsayan bir araç olarak ne yapılabilir gençler? Tanımlanabilir diyeceğiz. Dolayısıyla kolay bir soruydu bizim için, aklımızdan çıkartmayalım. Sözü edilen bireyi tanıma tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Bu bireyi tanıma tekniğinin sosyometriden en önemli farkı merkezde her zaman bireyin olmasıdır. Birey hayatında kendine yakın ya da uzakta olan kişileri kendine olan uzaklıklarına göre iç içe geçmiş çemberlere yerleştirir. Bu teknikte yaşanan olağanüstü durumlarda kişilerin yerleri, yani merkezi olan yakınlık ve uzaklıkları değişkenlik gösterebilir demiş. Şimdi ad verilen araç nedir? Sevgili arkadaşlar, sosyal uzaklık ölçeği şu. 1'den 5'e kadar puanlarım var. 1'den 5'e kadar. 1 sana en yakını, 5 sana en uzağı gösteriyor. Kimdir bu? Sınıftaki öğrencilerin birbirini nasıl algıladıklarını ve aralarındaki bağdaşımı görmek için kullanılıyor. Sınıftaki arkadaşlarının, ailenin, öğretmenlerinin, çevrenin seni nasıl algıladığını sen belirlersen aracın adı kime göre ben neyim olur. Rol dağıtım tekniği sınıftaki arkadaşlarını hangi rollere, hangi karakterlere benzettiğinle ilgili bir tekniktir. Sosyal atom ölçeği de iç içe geçmiş spiral, helezonik bir yapı düşün. Merkezde her zaman sen, sana en yakından en uzağa doğru çemberler var. Hayatındaki insanları sana en yakından en uzağa doğru yerleştirerek hayatındaki insanların senin hayatındaki yerini belirleyebiliyorsan kullandığın aracın adı sosyal atom ölçeğidir. Profesör Doktor Üstün Dökmen tarafından geliştirilen bir sosyometrik araç olarak ne yapılabilir gençler? Tanımlanabilir diyeceğiz. Önemli bir kavram da unutma. Okullarda yer alan rehberlik örgütlenmesiyle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Sevgili arkadaşlar, bizim şu anda kullandığımız en son örgüt yönetmeliği 14 Ağustos 2020 tarihli PDR yönetmeliği olacak, tamam mı?
En son yönetmeliğimiz. Şimdi bakalım. Rehberlik ve psikolojik danışma hizmetlerinin yürütülmesinin sağlanmasından sorumlu kişi müdürdür. Evet. Yer, araç gereç, zaman gibi ifadeleri kim hazırlar? Müdür. Doğru. İki rehber öğretmen varsa biri koordinatör rehber öğretmen olarak okul müdürü tarafından atanır. Doğru. Bir sınıfta, bir okulda koordinatör psikolojik danışman ve sınıf rehber öğretmenini kim atar, kim belirler diye bir soru sorarsa cevabımız müdür. Yılda en az 3 defa okul müdürü başkanlığında rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri yürütme kurulu toplanır. Eylül'de, Şubat'ta, Haziran'da kimin başkanlığında? Okul müdürünün başkanı toplanır. Her sınıfın sınıf rehber öğretmeni okulun bağlı bulunduğu RAM tarafından atanır diyor. Hayır. Kim tarafından atanırdı? Müdür. RAM sadece bu bağlamda okulları rehberlik faaliyetleri açısından denetler. Okullar rehberlik faaliyetleri açısından bağlı bulundukları RAM tarafından izlenir. Sorumuzun doğru cevabı Denizli seçeneği. Örgütle ilgili bir soru karşınıza mutlaka getirilecek. Özel eğitim çalışmalarında anne, baba, kardeşler, akrabalar, sosyal çalışmacı, özel eğitim uzmanı ve psikolog gibi kişiler bir araya gelerek vaka çalışması yapabilir. Yukarıda sözü edilen özel eğitim tanılama ilkesi hangisidir? Sevgili arkadaşlar, çocukla ilgili kim varsa birlikte bir bütün içerisinde çalışıyorsa bu ilkenin adı işbirliği ilkesi olarak tanımlanır. İşbirliği. Yani bir kere sorumuzun doğru cevabı bu. Bunda sıkıntı yok. Erkenlik ilkesi özel eğitim çalışmalarına olabildiğince erken yaşlarda başlanmalıdır diyor. Bütünlük ve derinlik ilkesi, bütünlük çocuğun hem bilişsel hem duysal hem psikomotor olarak gelişmesi, derinlik de tüm geçmişinin irdelenmesi demektir. Profesyonellik ilkesi o alanda eğitim almış uzmanların işin içinde olması gerektiğidir. İzleme ilkesi sunulan hizmetin etkililik düzeyini görmek için kullanılan ilkedir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı çok net bir biçimde hangi ifade oldu gençler? Edirne ev cevabı ilkesi olarak tanımlandı diyeceğiz. Evet gençler, son atak denememizin ilkini çözmüş olduk. Çok kısa sürede YouTube kanalımızda olacak. Hadi bakalım son atakla sınavı hallediyorsunuz, seviliyorsunuz. Kendinize dikkat edin gençler.